Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize özür diliyorum. Bayağıdır video gelmiyordu. Çünkü tatile çıktım. Birazcık kafa dinleyeyim dedim. O yüzden hemen şuradan, ne yapıyorum lan? Hemen şuradan seslere girip bunu kapatıyoruz. Okey. Bugün de şanssız olmasak. Aynen olmadık. Abi çok kasıyor. Arkadaşımı vuracaktım. Abi yok ya. Adamlar kaç kişi orada? Adamlar çok var ya orada. Şimdi ben buradan baksam, onlar da bana baksa. Böyle bir hayal olsa. Şuradan bir adam gelse bana şöyle çaksam. Mesela nasıl olur? Babalara gelsin. Kurşun 2,5. Of Tohi. Şuradan hop ananı. Ay, ano. Ano. Sen kafayı sıyırmışsın. Şimdi. Uy, acıdı. İlk 3 saniye. Hop, vuramadım. Ölmedi ona. Tamam. <laughs> Şu an modum 20. Ana vurmadım mı? Vuramamışım. Vurdum. Şunu da kapatalım. Lan. Bu sefer elim yağlı değil. Elim yağlı. Abi ne yağısı ya? Ben biraz saçmalıyorum arkadaşlar. Montaj yaptığım uygulamayı değiştirdim. Belki daha güzel, belki daha kötü şeyler gelebilir. Vuramadım. Şurada olması lazım. Yokmuş. Vurdum. Hoş. Abi ya. Arkadaşlar yani küçüğüm diye bundan bir bok olmaz diye takip etmeyenler oluyor. Zaten olmayacak da. Yani hayır. Bak adam M4'le vurdu. Hakkını verdi. Şimdi şuradan gidelim.
Şu vur. Ama o bana nasıl geliyor? Bak önümde 4 kişi var. Önümde 4 kişi var ya. Arkadaşlar inşallah sesim ya da nefesim çok yakın gelmiyordur ya da nefesim duymuyorsunuzdur diyeyim. Öldüm. Bak Abbas. Çıldırıyorum ya. Mesela size şöyle bir hareket yapsalar. Nasıl yapar? Ne dersiniz? Ama şurada bir önüme geçseydi keşke. Hile. Hop ananı. Hile. Huf ananı. O zaman hile. Değil. Arkadaşlar sakin olacaksınız. Sonra Abbas gelirse Abbas'a vurmaya çalışacaksınız. Ama Hitler geldi. Oğlum Hitler neydi lan ismi? Ya kafayı yemiş ya. Millet kafayı yemiş. Şimdi şuradan bir Hitler, ana ana, bu bir. Arkadaşlar bize boyu ismini de çalmadığımız kalmıştı. Hop hop anane anane. Zevo gibi oynuyorum lan. Sana bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar elbiseyi yeni aldım, güzel mi? Arkadaşlar ezan okuluyor, kusura bakmayın ya. Şimdi arkadan sesi duyuyor musunuz acaba? Birazcık daha şov yapak. Bok yapak. Şimdi kovalamaca, kovalamaca. Ya yapma. Gelme mesaj gelme ya. Arkadaşlar olabildiğince iyi oynamaya çalıştım. Ben normalde daha iyi oynarım. Ama bir bok çıktı. Bu maç yeterli değildi. Bir dahaki maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi başka bir modda geldim. Girdim. Arkadaşlar benim konuşma özürlülüğüm var. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle yaptı. Şöyle bak şöyle yapıyorlar. Hop nasıl? Ama orada biri olacak şimdi. Buradan gitmeyeceğim tabii. Hadi ilkini M4 alabiliyor mu? Yok gelmedi. Geliyor mu lan? Geldi vallahi.
Arkadaşlar beni abonelikten çıkabilirsiniz. Artık ben bu videoları fazla takmamaya başladım. Oyunda silmeye çalışacağım. Ama oyun çok güzel abi. Arkadaş önerim. Kanka gel. Hop hop. Oy, ağlayacağım. Ona ne? Vuramadım. Kaç. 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 Dur. Dur şuna. Ya ama ağlayacağım. Şimdi arkadaşlar bak böyle vuruşlar yapıyorum ki. Arkadaşım bana yani dedi ki 3 kilom var daha ne yapacaksın diyor. Şunu a. Arkadaşlar adam akıllı bir intro yapayım var ya, benim bir sürü abonem olur. Ama yapamıyor ya. Bilmiyorum. Ama kim çaldı onu? Hangi Orçun Market yaptı? O sen nasıl ölmedin o kadar vurdun? Neyse. Ben nasıl M249'la? Dur bir saniye. Şurada o adamı vurayım da. Öldürmüşler. Ama adam o yapıyor bu işi. Yapıyorsun bu sporu Fuat abi. Benle vs atmak isteyen gelsin. Başta yenilirim. Bak böyle yenilirim hatta. Arkadaşlar önünüzde taramalı oluyorsa ona yani direkt girmeyin. Benim gibi salaklıklar yapmayın. Girdiyseniz de bir saniye. Şurada. Özür dilerim ya. Arkadaşlar artık uzun video atmayacağım. Çünkü çok şey yiyor. Tut o bombayı. Tutmadın mı? Tamam. Tutacaksın şimdi. Tut şu ananı. Yok lan orada. Tut şu mermiyi. Tut. Arkadaşlar ben bugün arkadaşlarımla bir speed hack'i öldürdüm. Size Barış abim yani sevdiğim bir abi ama tanımıyorum. Böyle ölüyor. Böyle ölenleri de zaten Barış abi tanımaz. Yani PUBG videosu izleyenlerin yarısı zaten Barış abimizi tanır. Ya küfür yok. Küfür yok. Küfür etmemeye çalışacağım.
Arkadaşlar insanları... Aa, öldüm. Ölmedim. Ölme abi abi abi. Yenildik. Yenildik, çok iyi. Arkadaşlarımla VS'lerim olacak. Ama ben şu aralar tatilde olduğu için adam akıllı videolar atamıyorum. Zaten ne video atıyordum ki? Bak şimdi no scope geliyor mu şuradan? Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi akıl var, mantık var. Ben şuna şöyle vursam ölmez mi ya? Şu hayır. Hayır. <laughs> Yeniden ben geldim. Ya oynayamıyorlar arkadaşlar. Ben ne yaptım? Orada bir sürü kill aldım. Ben orada bir sürü kill almadım. Aldım. <laughs> İçeridekiler de bu gerizekalı ne yapıyor? Onun 7 kişi. Bak hiç hoş. Ananı geldi yine geldi. Abicim niye geliyorsun? Sağa dönüp vuracağım ben şimdi. Abi vuramadım. Kill çalacaktım. Bırakıyorum bu oyunu ya. Mesela bu vur ananı vuş vuş. Vurdum. Öldüm. Öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Öldüm. Aa, aa. <laughs> Ya ben böyle tepkiler veriyorum. Gerizekalı. Arkadaşlar birazdan dışarı çıkacağım. Video kısa olacak. Şimdi arkadaşlarıma söylüyorum bu kadar uzun videolar yapıyorum diyor. O ne bu kadar video yapıyorsun diyor ya. Uzun video mu olur diyor. Sen kafayı mı çıldırdın diyor. Yani öyle. Şimdi ben sesimi böyle değiştirince biraz komik oluyor bence. Şimdi ben şuradan çıksam hop. Oy. Ama bakın şimdi ben neden böyle konuşuyorum? Mikrofonu ağzıma soktum. Bu kadar. Yeterli. Yoksa abonelikten ana çık lan dış önüme çık. Hop. Aa, aa. Şuradan bir daha çık lan. Aa, çıkmadı.
Şuradan çıktım mı? Hop ananı. Uy, arkamda arkamda. Abi bak ben bu çocuğu görmedim. Ordularım geldi. Hop ay ben vurdum zannettim. Abi bak bu çocuk güzel çocuklardan. <laughs> Küfür edemiyorum. Küfür yok küfür. Arkadaşlar ben küçük kardeşlerime hiçbir zaman örnek olmadım, olmayacağım <laughs> diyormuşum. Tabii ki de olacağım. Niye ben öyle bir şey yapayım ki? Aa! Aa! <laughs> Tamam, ben bir daha böyle tepkiler vermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar mesela insanlar şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, şöyle geçiyorlar. Buna iyi oynayış deniliyor. Abi bu iyi oynayış mı lan? Tabii ki de iyi oynayış. Raşo abim bir ananı bilmiyorsunuz mu? Kaç. Hop. Ananı satayım. Allah beni bir kuş edecek. Şşt, ananı avradını. Ananı. Oha. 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 Şimdi arkadaşlar bana güzel söveceksiniz. Söveceksiniz. İzleyiciler yani öyle. Sövecekler ama hop ananı. Şimdi Allah beni bir kuş edecek. Olmadı. Sakin. Sakin. Şimdi M24'te de öyle bir özellik var. Ama bir tek atmıyor. Bir de şuradan şuna tek atabilir mi? Hop ananı. Ana olmadı. Arkadaşlar normalde ben böyle konuşuyorum uzun uzun. Vurdum. Vurdum vallahi vurdum billahi vurdum. Allah belamı versin lan. Aynen. Aynen böyle devam et. Arkadaşlar ne kadar uzun konuşursam o kadar az kesmek zorunda kalıyorum. Hiç konuşmadan olmuyor. İşte o yüzden. Şunu aldık mı? Şuradan biri çıktı mı? Çıkmadı mı? Çıktı. Ananı. Çok boş yaptık. Şuradan çıktı. Kaç lan. Aa, kaç. Abi nerede? Hayır vur, soldaki vuracak beni. Aynen vurdu. Bak bu adamı ben öldürdüm, o beni öldürdü. Şimdi benim buna geçmem lazım. Arkadaşlar çok kötü oynadım.
Olmadı. Benle oynamak isteyen, benle vs atmak isteyen, o da kart olup da vs atmak isteyen olursa like'lara, yorumlara, oralara, bu aralara, ananı satayım çok canım acıdı. Oh, hayır hayır hayır. Abi şimdi ben bunları yenemez miyim? Şimdi bak şurada çıkartıyormuş. Ben ona şöyle vuruyormuşum bir de. Bir düşünsenize. Mesela ben şuradakine, abi o beni vuruyormuş. Arkaladı. Arkaladı. Herkese merhaba, ben geldim. Açayım da YouTuber oldum anlasınlar. Bugün sizlerle ana hop hop ananı abi ben vurdum. Şimdi adamların sesini kapattım, bana sövmesinler de. Evet arkadaşlar, ben böyle konuşmaya devam edeceğim. Bir saat konuşacağım. Hop bir daha in. Hop ananı avra. Ay canım acıdı, canım acıdı. Arkadaşlar deli zannedeceksiniz. Doğru biliyorsunuz. Şimdi size çok güzel bir şuradan body geliyor. Body shot, body shot, body shot. O zaman kanka öyle vurunca oyun senin olmuyor. Ben onu yumruk atıyordum. Arkadaşlar ben YouTuber'ım. Ama bana söyleyeceksiniz. O yüzden ben kapatıyorum. Bir de arkadaşlar var burada bir sürü. Bir sürü dedim, çok az. Özür dilerim, birinizi öldürdüm yanlışlıkla. <sighs> Ben böyle YouTuber'ın anasını öğrendim. Şimdi şuradan bir kafasını çıkarsa ben ona şöyle ananı kafa dedim lan. Kafadan vurdum. O beni kafadan vurdu. Ben onu neyse boş yapmaya hiç gerek yok. Onlar yaklaşacak zaten bize de. Mesela şuradan kafasını çıkartan bir hayvan olacak. Mesela ben şöyle vuracağım. Vur çıkmayacak ya. Ben bir daha çıkacak. Abi çık önümden ya. Ben burada video çekiyorum. Sen önüme geçiyorsun. Benim oy ne güzel vurdum lan. Şimdi yat aşağı. 3, 2, 1 hop. Abi sen yaptın ya. Bir numara adamsın. <laughs> Abi ne seviyorsunuzdur şimdi. Ah. Arkadaşlar ben normalde kendime vurmayı çok severim. Her öldüğümde yoksa küfür ediyorum. Küfür edince de fazla insanlar çıkıyor. Aa ne güzel geldi la.
Of. Kendimi bir bok zannettim şimdi. Tamam. Abi ben daha önce geriye gittim. Daha önce geri gittim ben. <laughs> Yapma. Arkadaşlar kanalımın isminde ve soyadım ismim yani ne boş yaptım. Soy ismimle dalga geçecekler olacak. Yani yapacak bir şey yok. Yani öyle çıkartmayacağım. Öyle çıkartırsan ay beni koruyun, tamam mı? Önüme geçin, atlayın, zıplayın. Bakın bu video bin anan önüme ay nereden geldi? Kim geldi? Hop. Uuu. Oyunu bırakıyorum. Oyunu siliyorum. O hile oğlum, report diyeceğim. Tamam o bak şekil yaptı. Bak yine kayıyor. Yine kayıyor. Yine kayıyor ya. Oyunu bırakıyorum dersem yalan olur. Niye ben hep bunu diyorum? Arkadaşlar bazen saçmalıyorum. Çok özür dilerim ya. Kimse beni takmıyor ama. Ben öldürdüğünü zannettim. <laughs> Oh motherfuck fuck çekti. Tamam. Ey ey. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Hadi öptüm, bay bay. Abone olup